Abiler günaydın. Bizden sonrakilere bırakacağımız en güzel işlerden biri bu olacak. Hocam günaydın. Kardeş günaydın. Kördüğüm olmuş. Aslında çok güzel şey. Neresi? O yukarıda ya. Nehirde. Bu hayatta dikili bir ağacım yok diyorsan o da var. Ömer abi diktin mi ağaç? Okan diktin mi ağaç? Erdal niye ağaç çekmiyorsun Erdal? Buraya şey yapıyorsun da bir kürek at ya. Hakkını ver. Ver abi bunu Erdal'a. Erdal gel. Geliyor bak, küreğiyle de geliyor. Yine de şahlanıyor. Battal Gazi'nin oğlu gibi gel. Nazar değer gülüm. Evet Musa abi ne yaptı Musa abi? Deriz Musa abi yavaş yavaş Musa abi. <laughs> Bize akıl verirsin he. Heh, güzel oldu, bu da bitti. Günaydın Çiğliler. Atatürk Mahallesi ile F K beş bölgesine yakın bir yerleşim alanında yaklaşık beş yüz adet ağaç dikiyoruz. Dünyanın şu anda karşı karşıya olduğu en önemli tehditlerden biri iklim krizine bağlı ekolojik dengesizlik. Doğayla mücadele edeceğimiz tek şey doğanın iyileşmesi olmalı. Bulduğumuz her boşlukta yaratılan her fırsatı ormana, doğaya kazandırmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz yaz Ağustos ayının sonuna doğru yaşadığımız büyük orman yangını ile kaybettiğimiz alanların iyileştirilmesiyle ilgili de üstümüze düşen tüm görevleri yerine getirmek için mücadele ediyoruz. Büyükşehir Belediye'miz, Orman Genel Müdürlüğümüz bu konuda çok büyük bir çaba sarf ediyorlar. Bu işi sadece belediye ve devlete bırakmayın. Her vatandaşımız sorumluluk almalı. Lojistik destek istediğinizde Çiğli Belediyesi emrinize amadedir. Teşekkür ederim.